Değerli meclis başkanları, saygıdeğer milletvekilleri, değerli katılımcılar, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Salgın sebebiyle iki bin on dokuz yılından bu yana yüz yüze yapılamayan genel kurul toplantısının bizleri tekrar bir araya getirmesinden büyük memnuniyet duyuyorum. Bu vesileyle ev sahibi İspanya'ya, İspanyol parlamentosundaki dostlarımıza ve tüm İspanya halkına gösterdikleri nazik ev sahipliği için teşekkür ediyorum. Bu güzel organizasyonda emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, insanlık ve dolayısıyla siyaset kurumu son yirmi yılda benzersiz kırılmalar ve krizler silsilesiyle karşı karşıya kalmıştır. Üst üste yaşanan savaşlar, iç çatışmalar, terör saldırıları, ekonomik krizler, düzensiz göç dalgaları, salgınlar, iklim ve çevre sorunları gibi daha nice hadisenin birçoğu sonuçları ve etkileri itibarıyla daha önce karşılaşılmamış seviyelere ulaşmıştır. Dolayısıyla ekonomiden güvenliğe, eğitimden sağlığa, hayatın her alanında toplumlarımızda ciddi yansımaları olan bu hadiseler yeni hassasiyetler, kırılganlıklar, ayrışmalar ve kutuplaşmaları da ortaya çıkarmıştır. Şüphesiz fikir ayrılıkları, çatışan menfaatler ve iktidara ulaşma gayreti siyasetin doğasında vardır. Ancak ortaya çıkan güçlü kutuplaşma ve sorumsuzluk demokrasi için gerekli olan tüm kurumlara zarar veriyor. Hoşgörü, çoğulculuk ve birlikte yaşama gibi ilkelerin aşınmasına sebep oluyor. Kutuplaşma aynı zamanda toplumun tamamına yayılarak günlük etkileşimleri ve ilişkileri zehirleyecek kadar insan hayatını etkileyebiliyor. Bu noktada maalesef popülist siyaset tercihlerinin de demokrasiyi ve insan haklarını ciddi şekilde tehlikeye attığını görüyoruz. Daha da ötesi, uluslararası sistemi düzenlemesi ve ayakta tutması beklenen uluslararası kurum ve kuruluşlar da yaşanan gelişmeler karşısında maalesef ürkek, çekingen ve sessiz kalıyorlar. Nitekim geçtiğimiz haftalarda Fransa'da bu sorunun önemli bir örneğini tecrübe ettik. Avrupa Konseyi'nin kapsayıcılık ve ayrımcılıkla mücadele birimi, başörtülü kadınlara yönelik ayrımcılıkla mücadele çerçevesinde çok değerli bir kampanya başlatmıştı. Avrupa Konseyi'nin temelini oluşturan insan haklarının korunması ve geliştirilmesi adına takdir hak eden bu girişim, Avrupa Konseyi'ne ev sahipliği yapan Fransa'da bazı siyasetçilerin gösterdiği tepkiler üzerine maalesef sonlandırıldı. Peki bu durumu nasıl izah edeceğiz? Burada demokrasilerimizi ve insan haklarını korumak ve ayrımcılığın üstesinden gelmek bağlamında kulağa hoş gelen cümleler kurarken yaşanan bu olayı hangi zemine oturtmamız gerekir?
Bunu açıkça ve samimi bir şekilde tartışmak mecburiyetindeyiz. Esasen din, dil, ırk, etnik ve ulusal köken, renk gibi sebeplerle tetiklenen ayrımcılık, toplumların bütünlüğünü ve birliğini genel siyasi ayrılıklardan çok daha fazla tehdit etmektedir. Şu hususun altını özellikle çizmek istiyorum. Son yirmi yılda ayrımcılık, yabancı karşıtlığı ama özellikle de İslam düşmanlığı bütün dünyada tehlikeli seviyelere ulaşmıştır. Ama maalesef uluslararası toplum ve kurumlar bu vahim tablo karşısında tamamen duyarsız ve etkisizdir. İşte Fransa'da yaşanan olay da bunun açık bir göstergesidir. Başka ülkelere demokrasi ve medeniyet dersleri vermeye kalkanlar, ülkesinde büyük ölçüde sömürgecilik döneminin bakiyesi olan önemli bir Müslüman nüfus yaşarken, ev sahipliğini de yaptığı insan haklarını savunma iddiasındaki uluslararası bir kuruluşun düzenlediği ayrımcılıkla mücadele kampanyasının sonlandırılmasına yol açıyor ve bu, bu konuda kimseden ses çıkmıyor. Bu iki yüzlülüğü ifşa etmek mecburiyetindeyiz. Değerli arkadaşlar, insanlık Covid salgınıyla beraber benzeri görülmemiş bir dönemden geçiyor. Büyük tecrübeler yaşadık. Bunlardan ders çıkarmak mecburiyetindeyiz. Küreselleşmiş bir dünyada yaşıyoruz. Küreselleşmeyi sadece paranın, malların, insanların küreselleşmesi olarak görüyorduk. Şimdi anladık da anladık ki virüs de, hastalıklar da küreselmiş. Çin'de bir şehirde ortaya çıkan bir virüs kısa zamanda bütün dünyayı saran bir pandemiye dönüştü. Anlayıp kabul etmemiz gereken bir şey daha var. Sağlık da, tedavi de, ilaç ve aşı da küresel. Hiçbir ülke sadece kendi vatandaşlarını tedavi ederek, kendi vatandaşlarını aşılayarak salgından korunamaz, kurtulamaz. Covid'in son varyantı dünyanın bir ucunda ortaya çıktı ama birkaç gün içinde artık dünyanın her yerinde mevcut. Aşı milliyetçiliği, aşı ayrımcılığı, aşı bencilliği önce bunu yapanlara bizzat zarar verecektir. Değerli arkadaşlarım, benzer bir vurdum duymazlığı, sorumsuzluğu göç konusunda yaşıyoruz. Dünyayı insanlar için yaşanmaz hale getirenler, madenler için, altın için, petrol için coğrafyaları kana bulayanlar, insanları köleleştirmekten, ülkeleri sömürmekten, kıtaları talan etmekten utanmayanlar, yani insanları yurtlarından, evlerinden göç etmeye mecbur bırakanlar, ortaya çıkan insani krizlerde sorumluluk almaktan da kaçıyorlar. Akdeniz göçmenlerin toplu mezarına dönüştü. Göçmen botlarını Türkiye'ye doğru iten, göçmenleri aç bırakan, göçmen botlarını şişleyip batıran Yunanistan ve ona karşı tavır geliştirmeyen Avrupa ülkelerini sorumluluğa ve insanlığa davet ediyorum. Yunanistan'daki ve Batı'daki sivil insan hakları inisiyatiflerinin hazırladığı raporları hepinizin okumasını öneririm. Bunları bütün parlamento başkanlarına ayrıca göndereceğim.
Sınırlarındaki beş göçmen için panik yapıp dünyayı ayağa kaldıranlara hatırlatmak isterim. Türkiye'de beş milyona yakın düzensiz göçmeni yaklaşık on yıldır misafir ediyoruz. Dünyada en çok göçmen barındıran ülkeyiz. Türkiye insanlığın vicdanı olmuştur. Ama şunun bilinmesini isterim. Türkiye Avrupa'nın göçmen deposu değildir. Göç konusunda sorumluluk almayan ülkelerinin insanlık ve vicdan krizi en az göç sebebiyle yaşanan insani kriz kadar büyüktür. Arkadaşlar, bazı ülkelerin sadece haklarının olduğu, bazı ülkelerin ise sadece görev ve sorumluluklarının olduğu bir dünya yok. Böyle bir dünya olamaz. Herkes, özellikle insanlığa ve dünyaya büyük zararlar verenler, göçün ve iklim değişikliğinin sorumluluklarını da üstlenmek zorundadırlar. Değerli meslektaşlarım, bizde bir söz vardır. Rüzgar eken fırtına biçer. Karşılaştığımız ve karşılaşacağımız felaketler geçmişte ve bugün yaptıklarımız haksızlıkların sonuçlarıdır. Bugün yaptığınız zulümlerin bedelini yarın siz veya sonraki günlerde çocuklarınız, evlatlarınız ödeyecektir. Dünyayı her birimiz için yaşanır kılabilmek ancak bütün insanlar için yaşanabilir bir dünya kurmaktan geçmektedir. Salgın süreci adeta bu hakiki ihtiyacı bir kez daha ve güçlü bir biçimde herkese hissettirmiştir. Gördük ki dünyanın herhangi bir yerindeki bir insanın hastalığı hepimizin ülkesinde başka bir insanın aynı hastalığa yakalanması anlamına gelmektedir. Aynı şekilde eğer başka ülkelerde barış yoksa, asgari insani şartlarda hayat sürmek mümkün değilse hiçbirimiz evimizde huzurlu olamayız. Bizler dünyada gerçekten ne olup bittiğini samimiyetle ve empatiyle anlamaya çalışmazsak, başka devletlere, halklara, bütün dünya insanlarına çıkar elde etme amacı dışında bizim gibi Adem ve Havva'nın eşit çocukları olarak bakamazsak, kurduğumuz retoriklerle kendi kendimizi avutur, aldatır dururuz. Ne yaparsak yapalım, ümitsiz olmayalım, yeni ve adil bir dünya mümkündür ve biz bunun gerçekleşeceğine bütün kalbimizle inanıyoruz. Sizleri ve şahsınızda halklarınızı saygıyla selamlıyorum.